Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Rumeysa. Şimdi bugün ne yapacağım? TikTok'ta ve YouTube'da bayağıdır görüyorum ben şu kakao olayını. Kürdanla patlatıyorlar falan ya. Onu ben de deneyeyim bir dedim. Nasıl olacak? İnşallah videom fail olmaz. Güneşten dolayı bir karartı geliyor. Kusura bakmayın. Şimdi sütümüz, bardak, kaşık, kürdan ve kakao. Şimdi bakacağız. Evet, şimdi ilk önce sütümüzü dolduruyoruz bardağa. Hadi bismillah, çok heyecanlıyım bu arada. <laughs> Benimki de patlayacak mı? Şimdi şöyle ağzına kadar doldurdum. Bunu kapatalım, dökülmesin. Bir dakika arkadaşlar, şöyle doldurdum. Daha sonra burada kaşığım var. Kürdanımı da şuraya kenara koyayım. Kaşığıma kakaoyu alıyorum. Şimdi kakaoyu aldım. Şimdi yavaş yavaş sütün içine koyacağım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş koyacaksınız. En sonunda kaşığın hepsini koyacaksınız. Koydum. Bekletiyorum. Çıkardım. Şimdi patlatacağım. Wow, patlıyor. Oha, patladı. Masa battı, neyse. Masa sorun değil ama siz göremediniz. Bekleyin, inşallah görürsünüz. Gördünüz mü bilmiyorum. Göstermeye çalışacağım. Tek kişi olduğum için kamerayı yerleştiremiyorum. Evet, şimdi tekrardan kakao alıyorum kaşığıma. Bir kaşık alıyorum. Şimdi alıyorum. Yavaş yavaş batırıyorsunuz. Daha sonra hepsini batırıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Şimdi kürdanımızı alalım. Şimdi gördüğünüz gibi kürdan, kaşık. Bu sefer olmadı. Demin olmuştu. Baştan yapacağım.
Evet, çikolata oldu. Şimdi wow, patlıyor. Patlıyor. Patlıyor arkadaşlar. Bayağı güzel oluyor. <clears throat> Patlıyor. Bu arada masanın her yeri battı. <laughs> Neyse, onu videodan sonra temizlerim. Annem Rümüş diye çağırıyor. Rümüş. <gasps> Oha, şöyle yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi bakın. Çikolatalı yerlerine. Kakao masaya döküldü. Neyse, şimdi biraz daha kakao alayım ben. Bekleyin şimdi. Siz göremiyorsunuz ama ya ben size gösteremiyorum. Neyse, şimdi biraz daha kakao alayım. Kakao zaten çok az. Sütüm de az. Malzemem çok olduğu bir gün gerçekten bir güzel video çekerim arkadaşlar. Şimdi bir dakika arkadaşlar, kakaoyu koyayım kaşığa. Bir kaşık, bir tatlı kaşığı. Evet, şöyle. Elim falan battı. Bir tatlı kaşığı aldım. Şimdi tekrardan koyuyorum. Bekletiyorum. Yukarıda baloncuklar oluşuyor. Baloncuklar oluştuktan sonra çıkarıyorum. Kürdanı batırıyorum. Wow, süper patlıyor. Ah. Şimdi kakaoyu süte koydum. Tekrardan kaşığı böyle. Ama arkadaşlar gerçekten patlıyor ve patlaması çok kolay bir şey. Yani patlatamayanlar nasıl patlatamıyor anlamıyorum. İnşallah fail olmaz videom dedim. Olmadı. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim dedim ya başlarken. Allah'ım duydu sesimi ve video fail olmadı arkadaşlar bu arada. Ben burada sütü karıştırıyorum. Neyse. Arkadaşlar her yerim battı benim bu arada. Patlıyor arkadaşlar. Gerçekten patlıyor. Patlatamayanlar nasıl patlatamıyor bilmiyorum. Ama onlara da şey yapıyorum, hak veriyorum. Çünkü ilk başta böyle fail olacak gibi geliyor. Böyle yapıyorsun, kürdanla patlatamıyorsun. Böyle yani. O yüzden arkadaşlar videom bu kadardı. Kısa bir videoydu bu. Sizleri çok seviyorum. Bu arada masa ve ellerim mahvoldu. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.